Herkese selam, merhabalar. Canlarım, nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor e, yaz? Nasıl geçti? Nereye gittiniz? Tatil yaptınız mı? Evet, İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Niyet ettim. Yay burcuna, yay burcuna gelsin. Ee, yay burcu ee, şimdi devlet bir kişi var. Anlaşacaksın devlet bir kişiyle. Ee, güzel bir konuşman olacak. Anlaşacaksın. Ee, beklediğin haber, beklediğin belge, evrak, tapu, e, evrak işte alacaksın eline. Ee, bir devlet bir kişiden. Ve çok güzel yani kartlar. Bakın, bir devlet kişiden e, kağıt, evrak, belge, haber alacaksın. Evet, şimdi şöyle çıktı. Ee, İçinde böyle bir, Allah hiç kimseye dert vermesin. Bir kere onu söylüyorum. Allah hiç kimseye dert vermesin. Ee, böyle bir dertlisin ama kimseye anlatamıyorsun bir şey. Yani içini yani anlatamıyorsun. İçinde böyle saklıyorsun.
Diyorsun ki bu, bunlar bu hepsi boş, boş işler. Boşuna ben e, üzülüyorum, boşuna ben dert ediyorum. Gerçekten de boş, boş, boş kartı çıktı. Boşuna üzülüyorsun, boşuna dert ediyorsun. Sürpriz gelişmelerin var, fırsatların var. Bir de evle ilgili de güzel gelişmelerin var. Evle ilgili. Ev almaya mı al, almaya mı düşünüyorsun, satmaya mı düşünüyorsun? Ya da eve um, tadilat mı yapmak istiyorsun, bir şey mi almak istiyorsun? Evle ilgili neyse güzel gelişmeler var. Evle ilgili her neyse. Ee, şimdi yolların var. Yolların var. Kısa yol, çok uzak yol değil ama şimdi yanında arkadaşın var ya da kardeşin var ya da e, ikisinden bir de üçüncü söylüyorum. Bekarlara da söylüyorum. Arkadaşla, eğer arkadaşın yanındaysa ya da kuzenin, kardeşin varsa bir şey düşünüyorsunuz. Çok uzak yola gitmeyeceksiniz. Böyle yani baya bir uzak değil. Yola gitmeyi düşünüyorsunuz. Orada yani şöyle bir gezelim bakalım ya da e, yerleşelim ya da şöyle bir bakalım, beğenirse oraları kalırız, öyle diyorsunuz. Hmm. Evli kadınlara söylüyorum. Evli kadınlara önce bir evli kadınlara söylüyorum. Hiç beklemediğin anda hani pat diye bir, bir, bir şeye çok ferahlanacaksın. Yani birden böyle e, yani şöyle hiç beklemediğin bir, bir haber gelir, bir şey olur. Öyle, öyle pat diye böyle hiç beklemediğin, ummadığın, ummadığın zaman böyle bir güzel haber gelecek. Yani pat diye pat diye derler ya. <laughs> Böyle. Şimdi yine bekarlara söylüyorum ya da bekar olan, çocuğu olan bekar Yay burcuna söylüyorum. Biraz para sıkıntınız var. Para çok harcama var. Ya da ya da şöyle de var. Çocuğu olan yay burcu para harcı, harcayacaksınız. Ya da çocuğunuz para isteyecek sizden. Ama biraz böyle sorunlar var parayla ilgili. Parayla ilgili sorunlar var. Yani bir de yay burcu çok harcıyorsun. Harcama çok yapıyorsun. Elinde tutamıyorsun parayı. Yani yerine göre harcamaktan çok harcıyorsun. Ya da şöyle de var. Bilmiyorum, belki yeğenin var, belki akraban var, ona da çok harcıyorsun. Para veriyorsun, parasız kalıyorsun. Hep genel söylüyorum arkadaşlar. Genel söylüyorum. Ah, oh, sağlıkla ilgili şöyle dert kartı çıktı. Dert kartı, psikolojik kartı, yorgunluk var. Ee, yorgunluk çok ama hissetmiyorsun. Diyorsun ki ben e, iyiyim diyorsun ama çok eğer çok çalışıyorsan, koşuşturuyorsan dikkat et, sağlığına dikkat et. Ben bir de beyin çok dolu. Ee, bir de kalbinde bir bayan bayan çıktı. Şimdi bunu da nasıl söyleyeyim? Bunu da aslında bu dediğim hep genel. Şimdi diğerini söylüyorum. Bayan çıktı kalbinizde, erkeklere şimdi söylüyorum. Biliyor musunuz, bir şey söyleyeyim mi? O bayan, o bayan, sen bir gün onunla karşılaşacaksın. Bak, karşılaşacaksın. Üzüntü, çok üzülüyorsun ama karşılaşacaksın. Onu da erkeklere söylüyorum şimdi. Devam edelim. Kiminle kalacaksınız? Neyle kalacaksınız? Yay burcu.
Bak geçmişin kartı var. Geçmişten geçmişten bir şey, bak geçmişten bir şeyler geliyor aklına. Uyku problemin olmasa da hani çok öyle uyku problemin yok, uykusuzluğun. Ama e, uyu, uyurken uyumadan önce çok düşünüyorsun. Bir de şöyle geçmişten gelen ki her kimse, bir kişi olur, iki kişi olur. Onları çok düşünüyorsun ya da bir kişi için düşünüyorsun. Ee, geleceğin bak temiz olacak. Geçmişten sen de aslında Yengeç burcu oluyor böyle geçmişten vazgeçmeyen, geçmişi unutmayan, ama Yay burcu da hiç geçmişi, kart öyle gösteriyor. Ee, gelece önün bak önün parlak olacak. Sadece bunları kafandan sil. O geçmişteki kimse sil kafanda. Kafandan silersen çok güzel geleceğin önün olacak. Hmm. Bir de hatta gözyaşı bile gösteriyor kart, bir de o da anlamı. Yani ağlamasam içim ağlar. Gözyaşlarım da var. Ama o, bunu silersen kafanda geleceğin tertemiz. Bak geleceğin görünüyor. Kafandan silmen lazım. Unutman lazım. Evet. Hem devlet, bak hep iki taraf devlet kapısından, devlet kişiden sürpriz gelişmeleriniz var. Devlet kişinden bir de bekardan, bekar bekarlara söylüyorum. İki taraf söylüyorum. Hem devlet kişiden sürpriz gelişme hem de bekarlar bekarlarda bekarlara da devlet kapısından, devlet kişiden sürpriz gelişmeler olacak. Daha, daha doğrusu bir dakika şimdi böyle düşüneceğim. Bu genel söyledim. Bir de bekarlara çıkıyor. Şimdi bazı söylüyorlar ya, sen neden bekar söylüyorsun ya da ayrılmış söylüyorsun, dul söylüyorsun. Ama kart öyle gösteriyor. O yüzden ben öyle söylüyorum. Kartın kart işareti gösterdiği zaman ben de öyle söylemek zorundayım. Böyle arkadaşlar. Şimdi hmm, Biraz hı-, e, sinir stres var, bir de hırs var. Çok bir şeye hırs yaptınız. Biraz yavaş olun. Yani yavaş olun, yani acele etmeyin. Bir de sevi-, sevinçli haberiniz var. Sevinçli haber var. Bir de boş kişiler, etrafınızda boş kişiler var. Boş kartı çıktı. Boş kişilerle çok muhatap olmayın. Boş, yani boş bir insan. Yani muhatap olmayın. Enerjinizi çalıyor o kişi, enerjinizi. Ee, evet. Biraz sorunlar var ama bakar mısın ne kadar pırıl pırıl kartlar. Önce aşktan söyleyeyim mi? Aşktan, aşktan bahsedeyim mi? Yeni aşk çıktı. Ummadığın yerden yeni aşk çıktı. Bir de azıcık böyle sorunların var ama sorunların çözülecek bakın. Tertemiz kartını var. Sorunların çözülecek. Bir de hamile olan e, hanımlara söylüyorum. Kız çocuğunuz olacak. Kız çocuğunuz. Ama ne kadar pırıl pırıl kartlar. Ama ufak tefek bir sorunlarınız var ama çözeceksiniz. Bak ferah kartı çıktı. Hmm. Şöyle. Hmm. Evet. Kalabalık insanlar var. Kalabalık insanlar. Ee, seyahat, seyahate çıkacaksınız. Seyahate çıkmak isteyen, hazırlık yapan, hmm, seyahate, seyahate çıkacaksınız ve değişik değişik yerler göreceksiniz. Değişik insanlarla tanışacaksınız. Ee, avukatlık işiniz varsa şöyle, ya abin ya da baban ya da evli biriyle avukatlık işiniz o biraz kavgalı olacak avukatlık işiniz. Evli biriyle ya da evli birisi beni izliyorsa, erkek ama avukatlık işiniz varsa biraz çekişmeli olacak işiniz, avukatlık işiniz varsa.
Evet, sağlık. Sağlık, yorgunluk var. Bir de sağlığınıza dikkat edin. Önemli görüşmeleriniz var ve uzak yolunuz var. Uzak yoldan beklediğin haber e, sağlıkla ilgili. Bak kart kötü göstermedi. Ne iyi ne kötü. Sağlık ile ilgili uzak yoldan eğer bekliyorsunuz, böyle hani tahlil alanda böyle şeye gönderiyorlar ya. Kötü bir şey yok. Bak hiç kart çıkmadı. Bir şu an beklemede. Ee, bir de şöyle uzak yola gitmek isteyen uzak yola gidecek. Gidecek uzak yola. Ee, Evet, son kartlara geldik. Bayağı. Ee, ah, wow. Oo, az, bakar mısınız? Dört tane şey çıktı. Bir, iki, üç, dört. Dileğin kabul olacak. Ya da ilk defa size çıkıyor. En son kartlarda bak o gün, bak farkındaysanız bak izleyin eski videolarda. Hiç böyle dört tane hele ki hele ki son e, şeyler çıkmaz. Bakar mısınız? Bak son. Bir de dört burada dördüncü. O zaman dilek kabul oluyor, biliyor muydunuz? Ee, şimdi <clears throat> e, sinir stresi şey yapıyorsunuz. Kafayı takmıyorsunuz. Sinir et olmuyorsunuz. Sinirli, sizi sinir, sinirlendiren kişiler, onlardan uzak duruyorsunuz. Ee, şey var. Fırsat gelecek ayağınıza. Bir de evle ilgili güzel gelişmeler var. Ee, ya sarışın ya da evli bir kadın, ondan dikkat et, olun. Ee, yüzünüze böyle gülüyor. Ya sarışın ya da evli bir kadın, ona çok çok dikkat edin. Her şeyde anlatmayın. Akrabanız olur, arkadaşınız olur, bilemem, siz daha iyi bilirsiniz. Ee, bir de e, şimdi borç, evli birilerden borç aldıysanız alacaksınız geri. Ya da evli bir aile işte borç borç verdiyseniz alacaksınız. Eğer aldıysanız yine alacaksınız.
Zafer kartı var. Ee, bir de dışarıdan iş görüşmesi de olabilir. Devletle ilgili de olabilir. Konuşma yapacaksınız. Zafer kartı var. Bakın kazanma var. Kazanma. Devlet kapısından e, iş olur, mahkeme olur e, ya da ya da iş arıyorsunuz. Hastane, yani hep genel söylüyorum. Bak zafer kartı çıktı ve en son güzel haber alacaksınız. Ee, bir de yani evrak, belge, yani ne bekliyorsunuz? O da gelecek size. Ee, kartlar çok güzel. İlk defa o da size çıktı Yay burcu. Bunlar üç tane sonu, bir de bu var. dört tane. Dileğin kabul oluyor bu arada. Ee, bu kadar Yay burcu. Ee, benim videomu lütfen beğenir misiniz? Bir de hangi sosyal medya kullanıyorsunuz lütfen paylaşır mısınız kendi sayfanıza? Bir de yorum bekliyorum. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.